Otokoç Fiat Nilüfer temsilciliğinden satış danışmanı Gamze ben. Bugün sizlere yeni Doblo'nun tanıtımını yapacağız. Yeni Doblo, yine Doblo. Aracımızda sis farlarımız, ön ve arka park sensörümüz, on yedi inç alaşımlı jantlarımız mevcut. Aracımızda elektrikli katlanır yan aynalar, kör nokta uyarı sistemi, karartılmış arka camlar ve çift taraflı sürgülü kapı mevcut. Aracımızda açılabilir bagaj camı mevcut. yedi yüz yetmiş beş litre geniş bagaj kapasitesi, on litre saklama bölümü, ayarlanabilir pandizot mevcut. Aracımız bir beş dizel, sekiz ileri, yüz otuz beygir, otomatiktir. Aracımızda anahtarsız giriş çalıştırma, elektrikli park freni, dijital klima, sekiz inç multimedya ekranı, navigasyon mevcut ve saklama bölümleri yer almaktadır. Aracımızda ambiyans aydınlatma ve açılabilir perdeli cam tavan mevcut. Aracımızda güvenlik paketi olarak da şerit takip asistanı, ön çarpışma önleyici, sürücü yorgunluk asistanı ve trafik işareti tanıma özellikleri gelmektedir. Yeni Doblo, yine Doblo diyoruz ve sizleri Doblo hakkında bilgi almak için showroomlarımıza bekliyoruz.